Hey, it's me.
Herkese yepyeni bir videodan selamlar. Bugün Brüksel, Belçika'ya gidiyoruz. O yüzden bunu ayrı bir video olarak paylaşacağım. Zaten söylemiştim ayıracağımı size de. Bugün YouTube'a ve TikTok'a bir sürü içerik çektim yine. <laughs> Beraber gidiyoruz bakalım. Yol uzun olacağı için kitabımı da aldım. Çünkü 2 saat boyunca internette takılacağıma kitap okurum diye düşündüm. Öyle. Beraber gezeceğiz dostlarım. Öpüyorum. Şimdi şunu da belirtmem lazım. Buradan yine Centrum dediğim aslında şehir merkezi. Santral dediğim yerde de işte bu trenler, otobüsler falan kalkıyor. Zaten artık anlamışsınızdır. Oradan yine biz trene bineceğiz. Çünkü geçen sefer biliyorsunuz otobüsü kaçırmıştık. <gasps> Ben size bunu anlatmadım. Hemen o kısmı da eklemem lazım size. <laughs> Buradan anlatayım o zaman. Biz Amsterdam'a gittiğimiz gün dönüşte otobüsü kaçırdık. Aslında kaçırmadık yani, erken gitmiştik ama bizi yanlış yönlendirdiler. Bu sizin otobüsünüz değil dediler. Gözlerimizin önünde gitti yani ve çok perişan olduk. Bir sonraki seferdeki otobüs de gelmedi derken biz en son trene kaldık. O yüzden tren hep en garantisi diye şimdi bugün trenle gideceğiz. Tren ne kadar verdi kişi başı Brüksel için?
Gidiş dönüş 150.
Gidiş dönüş 150 kişi başı.
İki kişi.
2 kişi. TikTok'ta bir tane video 1 milyon izlenmiş. 1 milyon. Neden 1 milyon demedim?
1 milyon.
Benim şuramda sıkılacak bir şey mi var?
Bırak bırak.
Evet. Lütfen sık.
Benimkileri sık.
Lütfen bunu sık.
Benimkileri sık. Sık şunu.
Ve santrale geldik. Burada böyle otomatlar var. Otomatlardan tren bileti alabiliyorsunuz. Nereden nereye gitmek istediğinize dair her türlü bilgiyi giriyorsunuz. Hem İngilizce seçeneği var hem de Hollandaca. Tüm seçenekler var işte. Tam biletimiz burada. 4B'de. Bekliyoruz. Saat 12:11 geçe gelecek. Dönüş biletimizi aldık ama istediğiniz saatte dönebilirsiniz diyorlar zaten. Bu da çok büyük bir kolaylık.
An itibariyle Brüksel demekten Brüksel'deyiz. Yani Belçika'ya artık geldik. Biraz uzun sürdü yolculuk. 2-2,5 saat kadar sürdü ama nihayet geldik. Çok açız. Hiçbir şey yemedik. O yüzden önce bir kahvaltı yapacağız. Bir şeyler yiyebileceğimiz bir yer bulalım istiyoruz. Burayı gerçekten görmeniz lazım. Altın işlemeleri görüyor musunuz? Bazen bakımda oldukları zaman helikopterlerle bile çalmaya çalışıyorlarmış böyle yapılardan parçalar. İnanılmaz güzel bir meydan diyeyim artık. İsmi böyle arkadaşlar. Yani her şeyin olduğu bir yere geldik aslında. Dışarıda böyle bir manzaranız var. Biz böyle birazcık daha kahvaltılık şeyler sipariş ettik. Bize afiyet olsun. Chocolate Museum. Saat 4 şu anda. Saat 5'te de müze kapandığı için hemen alelacele geldik. Yine bir tek gelen biz değiliz yani. Sıra var. İyi. Çikolata müzesini gezemedik arkadaşlar çünkü pes ettik. İçeriye sadece booking, yani daha önceden bileti olanlar giriyorlar. Diğerleri sadece bekliyor ama neyi beklediklerini de bilmiyoruz yani. Bir de çok saçma bir sistem gibi geldi bana. Çünkü içerisi boş ama biletiniz olmadığı için almıyor fakat seni bekletiyor ve neyi beklettiğini de söylemiyor. Bunu sadece buranın yerel halkı bilebilir ya da bunu daha önceden araştırmış birisi. Bir sürü müzeye gittik. Daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmadığımız için açıkçası araştırma gereksinimi de duymamıştık yani. Saçma ama sizin aklınızda olsun. İşeyen çocuk heykelini çikolatacıya da koymuşlar. Şimdi onun yanına gidiyoruz. Bu çikolatacıdan bir tane truffles aldık. Cem'in annesi için extra dark seçtik ama başka çikolata mağazalarını da görmek istiyoruz. Hani farklı bir şey görür müyüz? Tek bir yerden almayalım hepsini diye. Full hediyelik olacak zaten, bize ikram ediyorlar. O yeterli olur. Cennet. Başka bir yer daha bulduk. Şekerler, çikolatalar, waffle'lar. Gerçekten <laughs> kendimi kaybetmek üzereyim. Beni tutun. Her şeyi alıp yiyebilirim.
Bunların tadına baktım. Bu raspberry olan buranın orijinal aromasıymış. Birazcık böyle içerisi hafif yumuşak bir jelibon gibi düşünebilirsiniz. Onun dışında böyle kendiniz paketleyerek alabileceğiniz çikolatalar, bu şekilde hediyelikler. Hatta sugar free diyor ama aslında içinde şeker var. Bizi kandıramazlar. Bu şekilde bir tane böyle bir şey aldık mesela. Çok güzel bir hediye. Açıkçası biraz kendime de aldım. Mesela makaron fiyatları da bu şekildeydi. Yani içerinin bence bu zamana kadar gezdiklerimiz arasındaki en uygun fiyatlısı burasıydı diyebilirim.
Ben şunları çok sevdim ha. Şunu alsak mı acaba?
Waffle'lar zaten buranın her yerinde var. Her çeşit olanı var. Zaten inanılmaz popülerler. Dilerseniz böyle sade bir şekilde de satın alabiliyorsunuz. Geldiğimizden beri bütün mimariye aşık olmuş olabilirim. Şuna bakar mısınız? Kim bilir ne kadar zamanda yapıldı bu kadar detay. Biz burada yine Starbucks'a geldik. Kahvelerimizi içiyoruz. Çok huzurlu bir ortam var. Bir saniye. Bakın Starbucks'ın manzarası bu. İnanın buradan kalkamıyoruz. Bu meydan inanılmaz güzel. Binalar zaten. Bunların tarihini hepsini araştıracağım. İnanın bilmiyorum. Benim eksikliğim. Ama daha sonrasında gördüğüm şeylere mutlaka kendim için bakıyorum. Ben her zamanki gibi bubble tea'mi içmeye geldim dostlarım. Bu sefer de Boba isminde bir yere geldik. Matcha olarak seviyorum. Bir de ekstra tapioka alıyorum genelde. Fiyatları da bu şekilde. Tabii damak tadı ama ben bunsuz yapamıyorum ya. Yurt dışında çok yaygın olduğu için genelde ve daha güzel yapıyorlar Türkiye'ye göre. Mesela hemen bir karşıda da var bunu yapan bir yer ama biraz şekerli geldi sadece bu bana. Onun dışında güzel akıyor gidiyor işte. Dostlarım 7:50'de kalkıyormuş tren. Şimdi bekliyoruz, biraz vaktimiz var. Burada yine Starbucks var. <laughs> Yani ne yapayım, tren istasyonunda yani Central'de de Starbucks varmış. Şimdi buraya oturduk. Bekliyoruz bakalım. Sonra 2 saat yolumuz var. Geçen yolda ben biraz uyudum ve kitap okumuştum. Yine biraz kitap okurum, vakit geçer artık. Alacaklarımızı aldık, hediyelerimizi aldık, gezeceğimiz yerleri gezdik. Yani çok da açılmadık ama günübirlik gayet yeterliydi, keyifliydi. Dostlarım bugünü birazcık sabah ve öğlen saatlerini kendimize ayırdık. Amsterdam'a geldik, artık buradayız. İzmir'e de buradan döneceğiz artık. Yani Amsterdam vloguna devam ediyoruz. Çok bir şey yapmadık aslında. Sadece spora gittik, birkaç mağazaya girdik. Yani gerçekten değerli hiçbir şey yoktu. Birazcık da relax takılmak istedim açıkçası. Ben geldiğimizden beri Amsterdam'ın gece hayatını gece görmeyi çok istiyordum. Şimdi çok açız. Önce yemek yiyeceğiz. Daha sonra Red Light'a gideceğiz beraber ve saat 10'a gece 1'e kadar açık olan seks, erotik ve bir takım işte neydi Red Light Secret Museum gibi müzelere gideceğiz. <laughs> Kıyafetim de böyle oldu. Bu elbise belki hatırlarsınız. Pembe çizmelerimi giydim.
Tamam kanka, yarın gideceğim, alacağım zaten 3-5.
Evet, Redlight sokağındayız. Kadınları çekmiyorum. Sadece sokağı çekiyorum. Ama birkaç tane kadın gördüm. Ve onlara hi dedim. <laughs> Kadınları çekmenin cezası 140 euro. Ve bunu istemiyorum. Gelin.
140 euroyu verip çekelim. Nasıl? Olmuyor mu öyle?
<laughs> Olmuyor. Ya gerek de yok. Bazıları çok güzel kadınlar, bazıları çok kart ama. Evet, erotik müzeye. Erotik müze miydi burası?
Sikiş müzesi.
<laughs> Yine bir merdiven çıkma çabası. Oh my god. Wow. Okay. Yani erotik müzeden ne beklersiniz? Bunları beklersiniz arkadaşlar. Çok da detay göstermeme sanırım gerek yok. Çok kültürel bir şey mi bilemedim. <laughs> Müzenin çıkışına da böyle hediyelik şeyler ya da kendiniz için şeyler alabileceğiniz bir mağaza koymuşlar. Bu da güzel düşünülmüş bence. Güzeldi, keyifliydi. Yani herkesin.
Dur kendine.
<laughs> Ya çok bir şey diyemiyorum, anladınız işte. İnanır mısınız? <laughs> Seksle alakalı bir şey görürsem birazcık daha kusacağım. Yani insanı, daha doğrusu kadınları o kadar çok objeleştirmişler ve bu kelimeyi o kadar çok basite indirgemişler ki aslında bir yerden sonra artık şaşkınlık ve gülünç olmaktan çıkıp üzüntülü bir hale giriyor bence. Şimdi yemek yiyoruz. Burada bir sürü Çin lokantası var. Esnaf lokantası bildiğiniz ve restoranlar var. Yani ama hiçbirinde sushi yok. Çok üzüldüm. Demek ki Çin kültüründe sushi yok. Buradan bunu çıkarmamız lazım sanırım. <laughs> Ben şimdi yemeğimi yiyeyim. Daha sonra tekrar görüşürüz. Günaydın. Biz spora gidiyoruz.
Var ya, uyusam bir uyurum, anlatamam size. Ben yine kendimi kaybedeceğim bir yere girdim spor öncesi. Fiyatlar da bu şekilde. Tabii ki bunlar birazcık daha high end ama daha düşük fiyatlı yerler de var. Mesela şu far paleti 6.48 ve çok güzel bu arada, az önce denedim.
170'ten 70'e düşmüş.
Bakar mısınız New Balance'lar? Sonra ya tamam mesela Fila ayakkabıları. Ya tamam Fila şimdi çok şey değil ama 25 euroya ayakkabı alabiliyorsunuz. Bunlar indirimdeki ayakkabılar. Aynı şekilde New Balance yine 70 euro. Lacoste'lar 85 euro. Yine şu modelleri de 140 euro. Yani onların para biriminde düşünün tabii ki birim bazda. Çok uygun ve çok komik fiyatlar. Mesela indirim reyonunda Pumalar 65 euroya var. 45 euro, 55 euro Adidas'lar. Bakın mesela. Şu indirimde değil de geri kalanları çok uygun fiyatlı. Dostlarım geldik. Düştük yine batağa. Hazırlandım dostlarım. Böyle bir tulum giydim. Ceketimi, her zamanki şu ceketimi giydim. Ve <laughs> çantamı da aldım. Sporumuzu yaptık, gezdik, yemeğimizi yedik. Her neyse artık birazcık turlayacağız. Bugün aslında birkaç aktivite yapma fikrimiz var. Zaten orada da size detayları gösteriyor olurum. Hadi başlıyoruz. Dostlarım böyle bir AVM'ye geldik. Yani buranın adı az önce, yani daha geriye gitmem gerekiyor çekmek için. Unutmuşum. <laughs> İçeride böyle yine bir sürü kozmetik markasının olduğu bir yer. Ama daha başka şeyler de var. Ben de sizinle beraber göreceğim aslında. Böyle birkaç katlı bir yer. Aslında yukarıda kıyafet bölümleri de falan da var ama şöyle söyleyeyim. Sanırım Sephora Hollanda'dan komple kalkmış sanırım. Hepsi kalıcı olarak kapatıldı olarak görünüyor ve Sephora'daki bütün ürünlerin olduğu bambaşka markalarda şubeler var. Yani ben bu zamana kadar hiç denk gelmedim. Başka markalara denk geldim ama Sephora yok. Üzdü. Yani önemli mi? Değil. Aynı şeyler, aynı fiyatlar. Fark etmiyor. Arkadaşlar çok özür diliyorum ama biz yine Primark'a <laughs> geldik.
Nerede?
Ya biraz şey geçiyor. Tarihi şeyler olarak değil de birazcık ya alışveriş de değil ama mağazaları gezmek şu an bize aşırı keyif veriyor.
Alışveriş.
Yani her şey çok ilginç geliyor. Türkiye'de olmayan şeyler vesaire, kendimizi kaybediyoruz. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Çok da koymayacağım buraları ki bu ne ya, mağazadan mağazaya girdi çıktı demeyin diye. Ben yine Ben yine üşüyorum arkadaşlar. Şaşırdık mı buna? Ben hiç şaşırmadım. Yani şu ceketim de olmasa ben ne yapacağım acaba, değil mi aşkım?
Kesinlikle.
<gasps> Bütün vloglarımda şu ceketleyim ya. Her neyse. Cheers. Dostlarım, sabah TikTok için bir makyaj ve saç videosu yaptım. Saçlarımı bugün böyle twist yaptım. Makyajım böyle oldu. Ay hiç size bakmadım biliyor musunuz? Pes yani bana. Hala öğrenemedim şunu. Her neyse artık son günümüz. Ben biraz kendimi hasta <laughs> hissediyorum. Artık çok yoruldum. Hava değişimi gerçekten çok zorladı. Yani benden şunu beklemeyin. Gerçekten tarihi ve kültürel bir geziden ziyade biz birazcık keyfini çıkarmayı tercih ettik bu sefer. Size de olabildiğince buralarda neler yaptığımızı göstermeye çalışıyorum. Yani binaların anlamlarını, bilmem ne yılından şöyle olmuş falan bilgilerini çoğunlukla kendime saklıyorum. Çünkü akşam olunca aa diyorum şunu görmüştüm bir bakayım diyorum. Ve o anlık sizinle paylaşmamış oluyorum. O yüzden affola. Şimdi kahvaltı yapmaya çıkıyoruz. Saat 12.30 oldu. Biz bugün birazcık uyumayı, yatmayı tercih ettik. Çünkü gerçekten aşırı yorulmuştuk. Belki bir ihtimal bugün kanal turu yapabiliriz. Bir ihtimal. Bakacağız artık ona. Arkadaşlar bu nedir yahu? Oha, bir tanesi ne kadar? <laughs> Oha! Yani kafayı yersiniz burada. Otelde biraz dinlendikten sonra sushi yemeye geldik. Eat Mod diye bir yer var. Birkaç gündür burası hep kapalı denk geliyorduk. O yüzden gelememiştik. Çünkü bu civarda Çin restoranı çok fazla var ama sushi yapan yok. O yüzden buraya nihayet yetiştik. Fiyatları da gösteriyorum. Bu şekilde. Yani bu arada noodle'lar da var. Her şey var. Yani gerçekten uygun fiyatlı. Bu şekilde. Ve Red Light sokağında, yani bayağı yakın Red Light'a. Kızarmış tavukla başladık. Bir sürü sushi söyledik arkadaşlar. Cemre hep çatal kullanıyor. Ben hep çubuk kullanıyorum. Çünkü daha kolay.
Çatal. Çatal. Bak. Tek hamlede batırıyorsun. Yiyorsun. Bunu buradan tut, oradan oynat. Gerek yok ki.
Tek hamle. Aa, ama bunu kesmedim.
Ya ne oldu?
Tek hamle. Ah, tuttum.
Ye şimdi.
Ne güzel yedim ya.
Ama sen az
Bak.
önce büyük parça almadın. Böyle kesilmiş parçayı.
Fark etmez, ben bunu tek atarım zaten.
Ama ben her türlü atamam. Çatal da olsa böyle olurdu yani.
Tamam. Ama çatalda tutarsın sürekli.
Ama this one, this one.
Yani az önce dur.
Bir bak.
Kırpmayacaksın, koyacaksın, tamam mı?
Bak this, tamam this one. This one.
Tamam, şimdi onu bırak.
Hı.
Şimdi büyüğü al. Yemeye çalış.
This one. Ay, her şeyi düşürdüm. İndirdin mi? Burası da uçurum mübarek. Günlerdir tir tir titriyoruz, üşüyoruz. Ve daha çok ben üşüyorum ama yani bugün o kadar güzel ki hava. Ve şimdi İzmir'e gidiyoruz. İğrenç bunaltıcı bir havaya. Her neyse, olur bazen böyle şeyler.
Abiciğim.